Bir anlatabilir
Ya ben vermesem bu röportajı olmaz mı?
Yani o an bir panik olmuş herhalde. Bayağı bir çökme var burada. Nasıl oldu?
Yani yanlış bir şey yazmamak için.
Evet, evet.
Nasıl oldu? 6 metre aşağı düştüm. Ben aşağıdan çıktım sonuçta böyle.
Aşağı düştünüz mü? O, o sıra ne yapıyordunuz burada?
Evet aşağı düştüm. Telefonla konuşuyordum dükkanın önünde.
Müşteri var mıydı?
Hayır Allah'tan yoktu.
Siz de o çökmeyle aşağı düştünüz.
Aşağı düştü. Dolapla beraber aşağı düştü.
İki tane de dolap var herhalde içeride.
Dolap diğer dolap sonradan düştü.
Diğer dolap sonunda.
İlk dolap iyi önce düştü. Diğer dolap askıda kaldı.
Bu çevredekiler de koşmuş herhalde yardımınız esnaf.
E tabii tabii. 8 yıllık esnafım sonuçta burada. Allah razı olsun.
İtfaiye gelmiş, itfaiye gelmiş.
İtfaiye geldi, polis geldi. Onlar da üstlerine düşeni yaptılar.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Gel bak burayı şey için çekiyorlar. Geç abi. Bir girerken o, o haliyle o kamera
Evet daha iyi evet.
Günaydın. Ha, burada mı oturuyorsunuz? Burada mı oturuyorsunuz?
Evet su kuyusu kuyu çıktı oradan. Yani.
Çöktü.
Evet.
Kimse var mıydı o sırada?
Bir tane arkadaş vardı ama o sağlık bir şey yok. İyi.
Bir şey yok.
Evet iyi.
Burası normal bir kaldırım, değil mi?
Bakkalın önü.
Evet.
Orada, o sırada tekelde ya da şeyde herhangi birisi var mıymış?
Yok sadece tekel vardı o da sağlığında bir şey yok iyi yani.
İyi.
Peki, İtfaiye, polis, ambulans o tarz bir şey geldi mi?
Geldi itfaiye, polis, zabıta, belediye hep geldi yani.
Bina boşaltıldı mı?
Yok.
Bina.
Boşaltılıyor.
Yok yok binaya alakalı bir şey yok.
Görevliler geldi önlem aldı herhalde.
Aynen. Bugün de doldu işte, işte belediye gelip dolacak.
2 metre kala bir anda yok oldu. Gözümün önünde yok oldu. Yer çöktü, bir çukur oluştu. Ne olduğunu anlamadık. Telefonla konuşuyordu kendisi. Bir anda yok oldu yani böyle şoka girdik. Ba ben eğildim bağırdım Ömer Ömer diye bağırıyorum ses gelmedi.
Bir panik oldu orada.
İlk bir dakika ses gelmeyince epey bir panik yaptım. Sonra iyiyim ben dedi. Yani bir şey yok Allah'tan bir şey olmadı. Hani cana bir şey gelmedi. Hani şok olduk yani diyecek. Aynen.
Bir panik havası oluştu.
Oluştu tabii yani hemen itfaiye aradım.
Haber ver.
Haha, Polisi aradım. Sağ olsun hemen geldiler zaten. Ya olan bu. Belediyeden geldiler, inceleme yaptılar. O sırada boşaltıldı bina.
Evet.
Ama sonra baktılar hani bir sıkıntı yok, temeli sağlam. Tekrar geri girdiler.
Geri geldi.